Evet, ekvatoral bölgede bitki örtüsü gerçekten de çok yoğun, yağmur ormanları var burada. Tabii ki bu yağmur ormanlarından kaynaklanan ve orada çürüyen çok miktarda humus kaynağı var aslında. Dolayısıyla toprağın üstünün de humus açısından çok zengin olması lazım. Yani toprağın organik açıdan da zengin olması, hatta verimli olması gerekir. Şimdi burada olan toprağın adı laterit topraktır. Bu laterit topraklar o kadar çok yıkanır ki bu yıkanmayla birlikte üstündeki ne var ne yoksa, yani humus adına ne var ne yoksa onların mineral maddeleri alta gider, sızar. Bu birincisi. İkincisi humus o kadar çabuk tüketilir ki bu hızlı tüketim oradaki canlı mikroorganizmalara bağlı. Bu mikroorganizmalar son derece iyi çalışıyorlar. Yani ekvatoral bölgede dünyada mikroorganizmaların en hızlı çalıştığı yerdir orası. Yani düşen bir yaprak çok kısa sürede tüketilir bu mikroorganizmalar tarafından. Düşünün Türkiye'de işte yere düşen bir ağaç yaprağının ne kadar sürede doğal olarak yok olduğunu ya da işte ayrıştırıldığını. Bu süre Türkiye'de en az aylar sürer. Ama ekvatoral bölgede o şekilde değil. Çok daha hızlı. Belki günler içerisinde bu tüketim gerçekleşiyor. Dolayısıyla evet çok fazla bitki var ama bunlar çok hızlı tüketiliyor mikroorganizmalar tarafından ve aşırı yağmurlar tarafından da bunlar yıkanıyor. Dolayısıyla bu iki sebep nedeniyle humusça bu topraklar fakirdir.